M R G Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün sizlerle Doktor Driving oynayacağım. Ee, arkadaşlar bu e, ilk bakış olacak. Belki Doktor Driving'de seri de yapabilirim. Yani bütün arabaları, yani her bölümden bir bölüm oynayıp bir bölüm oynayıp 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 mesela bugün birinci bölüm, yani ilk bakışta bütün arabaları kontrol edeceğiz. İşte hangi arabalar var, nasıl oynanır, işte online oynanış falan var. Beğenirseniz işte elli beğeni falan gelirse sizden çok bekliyorum. elli beğeni falan gelirse bunu şey yapacağım işte. Bir günde bütün bölümlerin, yani ben bütün bölümleri oynayacağım işte, yarış, park falan, bütün bölümleri bitirene kadar oynayacağım. Tabii ki süre kısıtlaması yapacağım. Çünkü video renderlarken biraz zor oluyor. Telefondan renderlıyorum. Bilgisayarım sıfırlamaya gönderdim. Onun için olmayacak. E, demin bir tane Minecraft Pocket Edition videosu çektim. Onda da renderlamaya sorun oldu. Telefondan renderlayamadım. Onu da bilgisayar internet kafeye gidip renderlayacağım. Öyle işte. Şimdi ilk bakışa geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunu ben biliyorum ama çok o kadar aşırı bilmiyorum. Biraz oynadım. Şimdi oyunda üç tane şöyle üç tane ana şekil var. Online modu, mod var. Arkadaşlarınla V S var. Bir de tek başına bölümler var. Online'da mesela yurt dışından biriyle falan işte yurt dışından, yani tanımadığım bir kişiyle olur, tanıdığım bir kişiyle fark et, e, karışık bir kişiyle işte yarışıyorsun. V S Friend'de arkadaşına istek atıyorsun. Oradan iki kişi yarışıyorsunuz. Channel'da kendi, yani hikaye gibi bir şey, ya, hikaye demeyeyim de işte kendi başına oynuyorsun, tek başına bölümleri geçiyorsun. Bunda seviye var, e, arabalar var. Arabaları göstereyim ben size. Şu an ilk başta size bu arabayı veriyor. Anam. Sonra başka arabalar var. Bir de şu motorları işte para verip, işte benim şu an join'im sıfır. Join'im, join'im sıfır. E, elli join verince motorun yükseliyor falan işte. Bir dahaki arabamız bu. Bakalım. Bir dakika, ben bir şey denemek. Bakın para yeter. Çünkü benim sıfır param var. Bu var. Bu var. Benim en sevdiğim şu, şu, bir dakika. Benim en sevdiğim şu. Bunlar var işte. Benim en sevdiğim bu. Ben bunu çok seviyorum. Kaydırması kolay oluyor çünkü.
İşte. Evet, bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Ha, bunu hiç sevmiyorum çünkü aşırı yavaş. Çok yavaş gidiyor. Bunlar yeni eklenmiş. Bilmiyordum. Uzun zamandır oynamıyorum. Sonra mağazada şey var işte, bedavaya. İşte bakın. İşte şu Doktor Rocket'ı indir yüz gold kazan işte. Doktor Sogi indir yüz gold. Bir de şey var. E, bu goldları coin'e çevirebiliyorsun. O da güzel. E, tabi gold da oyunda en değerli şey. Onun için goldları şey yapacaksın. Burada ayarlar bölümünde işte ses açma kapama, direksiyon, direksiyon hassasiyeti, ne taraftan gideceğim ve kilometre mi yoksa mile hard mı işte. İngilizlerken mile hard mı? Ben şimdi bir bölüm yapacağım. Şuna bugün şu bütün bölümleri, şurada gördüklerinizin hepsini işte Broken Brakes, tır, sonra e, lane, bunu bilmiyorum yeni gelmiş. Hız, işte düz yol, drifti, full benzin şeyi, bir de şey e, kendiniz rahatlık, bir de park var. Başka var mı? O kadar işte. Bunların hepsini bugün yapacağım. Yarın yani beş elli like gelirse en baştan arabaları alacağım işte. Her gün böyle yapacağım. Sonra arabalar alacağım. Şimdi geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun zamandır oynamıyorum. Buradan şeyler gelebilir. Lol istekleri. Yani Face'ten mesajlar gelebilir. Çok iğrenç oynuyorum biliyorum. Onun için özür dilerim. Bundan sonra bunların hepsini bitirdikten sonra şey yaparız. Neye geçtim ben? Fare hassasiyeti. Bu ne? Fare hassasiyeti çok kötü bana göre. Çok kötü. Bak çok kötü demiştim. Çünkü oynayamam ben fare hassasiyeti çok kötüyse. Of, reklamlar. Kapan. Buradan da kornaya basıyoruz. Hemen ölesim var. Aa, ölmedim. İlk defa. Bir dakika. Şu an açayım. Normalde ben hemen ölürüm. Çok kötü oynarım çünkü. Bak. Pardon, çok kötü bağırdım.
Yapalım şunu. Bir de e, online'a girelim bir. Giriş yapacağız. Gir şuna. İzin istiyor, izin verdim verdim. Şu an beni görüyorsunuz. Selamun hello. Girdi büyük ihtimalle. Bir de şey, burada seviye var ya, o seviye arttıkça ehliyetiniz falan da artıyor galiba. Ehliyet şeyiniz. Girsin arkadaşlar. Rakip bulmak için lütfen bekleyin dedi. Bakalım. Hadi arkadaşım bir dakika. Çek bir dakika, online'a gir. Rakip bulmak için bekleyin. Allah'ım inşallah hemen bulurum. Yakındaki oyuncular. Tamam. Oyna. Hele şükür ya. Tamam. Hele şükür. Bakın. Ben Türk'üm. O nereli bilmiyorum. Hı. Oyunum bıraktı. Arkadaşım sizin benimle kastınız ne? Hemen bir tane daha bulalım oyuncu da. Girelim hemen de. Videomuz şöyle biraz kapatalım ki. Zafer bir, yenilgi sıfır. Şurada da zafer ve yenilgi varmış. Onu yeni gördüm. Arkadaşlarla V S'yi şu an gösteremem. Ama bir dahaki videoda, yani bir birinci videoda şey yaparım. Büyük ihtimalle göstereceğim. Çünkü o zaman Ersan arkadaşımı da alırım yanıma. Daha rahat video çekeriz. Sen tamam, arama arama. V S Friends. Bakalım. Bulursa güzel olur. Otomatik seçilen. Oyna.
Hele şükür ya. O, o da mı Türk? O da mı Türk? Bir dakika, o da mı Türk? Kardeşim sen de mi Türksün? İş, son anda kurtardım. Arkadaşlar son anda kurtardım. Oh. Evet. Evet. Oyunumuzun kamera arkasındayız. Şu an kamera arkası bir tane. Şu an kameradan görüyorsunuz hatta. Kamera arkasını çekiyorum. Evet, çektiğim makine bu arkadaşlar. Arkadaşım git. Tripodumu çok beğeneceksiniz. Göstereyim. Kamera arkasından bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, demin kamera arkası videosu çektik. Ee, inşallah ses çok gelmemiştir bu videoya. Bir dakika. Oynatma. Kamerayı kapat. Tamam. Arkadaşım hızlı bulsan olmuyor mu? Bir dakika. Ok dedim bakayım. yüz bir dedim. Bakalım, merak ettim. Dışarıdan çok kötü sesler geliyor olabilir. Onun için özür dilerim. Ezan okunuyor şu an. Aha Türk. Yaşasın Türk çıktı. Yaşasın Türk. Arkadaşım sessiz lütfen. Burada video çekiyorum ya. Aha öldüm. Eyvah. Ezan okunuyor. Ya oyunu bırakmayın.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, elli like bekliyorum. Gelirse en yakın zamanda bunun birinci bölümünü çekeceğim. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Ee, çok yakın zamanda Ersan arkadaşımla vlog çekeceğim. Ersan'la birlikte kanal ortağım. Birlikte vlog çekeceğiz. Onun için açıklamalar bölümünde Facebook sayfamızdan ben bu hemen bu videodan sonra paylaşacağım zaten. Sorularınızı alayım falan, sorularınızı alabilir miyim diye. Oradan paylaşacağım. Facebook sayfamızı beğenmeyi ve Twitter sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Hepsi açıklamalar açıklamada aşağıda. Şu an çok kötü. Şu an görüyorsanız çok kötü oldu. Ee, orada açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.